Sevgili arkadaşım, konumuz sindirim sistemi. Evet, yeni konumuz, yeni sistemimiz sindirim sistemi. Sizlere M E B kitabından hazırladığım en güncel notlarla aynı zamanda M E B kitabındaki görselleri de zaman zaman göstererek konuyu sizlere aktaracağım. Başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan sadece bu notlarla konunun tamamına hükmedebilirsiniz. Ee, yeterince dikkatli dinlerseniz hiçbir sıkıntınız kalmayacaktır. Evet, konumuz sindirim sistemi. E hangi başlıkla başlayacağız? E sindirim nedir? Elbette ki bununla başlayacağız. Sindirim nedir? Şimdi arkadaşım bak, sindirim nedir? Sindirimin amacı nedir? Onu bahsediyorum ben. Sindirim besinleri hücrelere girecek kadar küçük parçalara ayırmaktır. Mesela biz proteinleri direkt hücrelerimize alamayız. Onları nereye parçalamalıyız? Amino asitlere parçalayarak ancak bu şekilde alırız. Zaten amino asitlere parçalanmalılar ki biz onları kendi D N A'mıza göre neye çevirelim? Proteinlere çevirelim. Evet, sindirimin amacı zardan geçebilecek küçük parçalara ayırmaktır. Bu sindirim olayında iki yöntemimiz var. Mekanik sindirim ve kimyasal sindirim. Şimdi bunlara bakalım bir. Mekanik sindirim veya fiziksel sindirim. Nedir bu? Besinlerin öğütülmesi. Peptit bağları, glikozit bağları, ester bağlarını parçalamadan yüzeylerini artırıyoruz. Besinlerin fiziksel yüzeylerini artırıyoruz. Kimin işini kolaylaştırıyoruz? Enzimlerin. Kim yapıyor bunu vücudumuzda? İki önemli olayımız var. Dişlerimiz fiziksel sindirim yapar. Bir de safra yağları fiziksel sindirim. Kimin işini kolaylaştırır? Enzimlerin işini kolaylaştırır. O zaman kimyasal sindirim nedir? Kimyasal sindirim ise besinlerin su ile parçalanmasıdır. Hatırla, bu olay aynı zamanda bir hidroliz olayıdır. Su ile ve enzimlerle parçalanmasına kimyasal sindirim diyoruz. Peptit bağları, ester bağları ve glikozit bağları burada kopar. Evet, şimdi ise bir sonraki konumuz hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim. Bakalım bunu hangi canlılar yapıyor? Hücre içi sindirim. Biz hangisini yapıyoruz? Hücre içi mi, hücre dışı mı? Evet, biz vücudumuza alıyoruz besinleri ama hücre içine almadan parçalıyoruz. O zaman bizde de hücre dışı sindirim var. O zaman hücre içi sindirimini kim yapıyor? Hele gel bir bakalım. Besinleri fagositozla, fagositozla, pinositozla alarak hücrenin içinde parçalayanlar kimler? Hatırla, kim yapıyordu bunu? Amip, öglena, Amip, öglena, paramesyum. Evet, en tipik bunlar yapıyor. Paramesyum. Bunlar besinlerini büyük parçalar halinde alıyor ve hücrelerin içinde parçalıyor. Bizim vücudumuzda bunu yapan hücreler var mı? Var. Ama beslenme amaçlı değil bunlar. Hücre içi sindirim yapıyorlar fakat bunlar mikropları sindiriyor. Kimdir bunlar? Akyuvarlar. Evet. Bizde nasıldı durum? Hücre dışı sindirim. Besinleri salgıladıkları enzimlerle hücrelerinin dışında iken parçalıyor ve yapı taşlarını hücrenin içine alıyor. İşte insandaki durum budur. İnsanda sindirim kanalına aldığımız besinleri parçalıyor, monomer şeklinde kana ve hücrelere taşıyoruz. Evet, burada bir notumuz var. Sindirim enzimleri hidrolitik enzimlerdir. Bu enzimler hidroliz sırasında su kullanırlar. Evet, sindirim olayı, kimyasal sindirim olayı aynı zamanda bir hidroliz olayıdır. Hidroliz olayında biliyorsunuz ki su kullanılır. Şimdi M E B kitabından ilk görsellerimize bakalım. Evet, M E B kitabındaki görsele bakın. Biz ne yapıyoruz? Besinleri alıyoruz. Ağzımızla alıyoruz. Burası sindirim kanalı. Bu boru sindirim kanalı. Enzimleri boşaltıyoruz. Parçaladıktan sonra ne yapıyoruz? Kana emiyoruz. Kullanmadıklarımızı da anüsten dışarıya atmış oluyoruz. Ve geliyoruz insanda artık sindirim sistemine. Sindirim kanalı yapıları. Neyle başlıyor? M E B'deki görseline de bakacağız. Ağızla başlıyor. Yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsle son bulunuyor. Ayrıca yardımcı organlar vardı. Tükürük bezleri, karaciğer ve pankreas. Şimdi gelin bir de M E B kitabından görseline bakalım. Evet, fazlasıyla karşınıza çıkabilecek olan bir şeklimiz var. İşte insan sindirim kanalı organları. Ağız. Evet, ağız. Hemen sonra yutak. Şurada tükürük bezlerini görüyorsunuz. Yemek borusu aşağıya doğru iniyor. Genişlediği bölge mide. Sonra ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsaktan sonra kalın bağırsağa geçiyor ve rektüm ve anüsle dışarıya atılıyor. Şurada solucan gibi bir apandis yapısı var. İleride göreceğiz. Yardımcı organlarımız karaciğer kocaman gözüküyor. Hemen altında safra kesesi ve sarı gözüken pankreas. Bunlar da sindirim sistemine yardımcı organlar. Bu yapı her zaman soru potansiyeli Olan bir şekil. Bunu M E B kitabından öğrenmeniz gerekir. Evet, sindirim kanalı organları şeklinde devam ediyoruz. Besinler tüm sindirim kanalı boyunca peristaltik hareketle ilerler. Evet, bu hareket besinleri işte yemek borusundan başlayarak anüse kadar taşır. Şimdi ilk yapımız ağız dedik. Ağızda sindirimle ilgili hangi olaylar var? Onlara bir bakalım. Ağzımızda malum dişlerimiz var ve dişler fiziksel sindirim yapar. İşte bir dişin yapısı en dışta en sert mine tabakası, altında kemik sertliğinde dentin tabakası ve en içte de öz, sinir ve damarların olduğu pulpa ve yanlarda da diş etlerini görüyoruz. İşte diş yapısı. Ağzın iç yüzeyi çok katlı epitelle kaplıdır. Dolayısıyla çok çabuk kendisini yeniler. Ağzın sindirimdeki görevi nedir? Karbonhidratların sindirimi burada başlar. Mesela nişasta sindirimi ağızda başlar. Kim mi başlatır onu? Ona bakalım. Evet. Tükürük bezlerinde bulunan amilaz enzimi nişastaya ilk darbeyi vurur. Daha sonra bunları ayrı ayrı da göreceğiz. İlk darbeyi vurur ama bu yeterli değildir tabii. Evet, ağzımız dişlerle fiziksel sindirim, amilazla kimyasal karbonhidratların sindirimini başlatmış olur. Diş yapısına bir de M E B'den bakalım. Evet, ağzımızdaki dişlere bakın. Önde kesici dişler, evet, köpek dişleri, küçük azılar ve büyük azılar şeklinde altlı üstlü dizilmiş. Altta da iki köklü bir dişi görüyorsunuz. Şu kısma taç kısmı diyoruz. Boyun kısmı ve kök kısmı, işte mine tabakası, dentin tabakası, diş özü, pulpa, kan damarları ve sinirleri görüyorsunuz. İşte kemiğe sak, e, çene kemiğine saplanmış. Burada da diş etleri gözüküyor. İşte dişin yapısı bu. Ağzımızdan sonra hemen sonra yutak geliyor. Yutağın diğer bir ismi pharynx. İşte burası iltihaplandığı zaman farenjit ismi buradan geliyor. Evet, burada bir sindirim yoktur. Burası bir kavşak gibi düşünün ve burada gırtlak kapağı, epiglotis denen bir kapakçık var. Elastik kıkırdak yapıda ne yapıyor? Yemeğin soluk borusuna kaçmasını önlüyor. Soluk borusunu kapatıyor. Burası bir kavşak gibi çalışıyor yutak.
Yutaktan sonra yemek borusu yaklaşık yirmi beş santimetre boyunda, İçerdiği kaslarla peristaltik hareketler yapar. Düz kaslarla. Ağzımıza en yakın kısmında biraz çizgili kas bulunabilir. Ama diğer kısımlarda düz kaslarla burada gördüğünüz bu hareketi, peristaltik hareketi yaparak içindeki besinleri mideye doğru taşır. Evet, yemek borusunun ağza yakın kısmında e, e, az çizgili kas da bulunur. Bunu da unutmayalım. Demek ki yutmanın ilk başlangıcında isteğimize e, bağlı olarak yapabiliyoruz. Ama devamı peristaltik hareket istemsiz bir şekilde devam ediyor. Evet, yemek borusunda M E P'teki şekli görüyorsunuz. İşte yemek borusu, besin böyle adeta sıkılarak aşağıya doğru itiliyor. Peristaltik hareketle mideye taşınması gösterilmiş. Ve geliyoruz yemek borusunun genişlediği, mideyi oluşturduğu kısma. İşte mide. Yemek borusu üstten mideye giriş yapıyor ve e, diğer kısmında ince bağırsağa doğru bir çıkış var. Her iki kısımda da birer kapakçık var. Aslında böyle tam kapak değil de büzgen kas şeklinde giriş ve çıkışı kontrol altındadır. Biz bunlara sfinkter diyoruz. Giriş ve çıkışında bulunan kapakçıklar gibi çalışan büzgen kaslara sfinkter diyoruz. Evet, burası midenin ağzı. Buraya kardiya diyoruz. Çıkışına da pilor ismini veriyoruz. İçinde mukoza tabakası var. Burası fazlasıyla mukus salgılar ve midenin içini mide öz suyundan korur. Midenin içi pH bir buçuk iki gibi çok güçlü asittir. Mide ne yapar? Mide biraz fiziksel sindirim yapar ve proteinlerin sindirimini başlatır. Pepsin enzimiyle proteinlerin sindirimini başlatır. Evet, şimdi devam edelim. Mide besinleri geçici olarak aynı zamanda depo eder. Proteinleri kimyasal sindirimini başlatır. Kaslarla fiziksel sindirim yapar dedik. Midedeki bu karışıma evet kimus diyoruz. Kimus. İç duvarında mukoza tabakası ve buradan mukus üretir. Midede enine boyuna ve çapraz düz kaslar var. Bu karıştırarak fiziksel sindirimde yapmış olur. Burada bir tanımımız var. Periton. Nedir bu periton?
Mide karın bölgesindedir. İşte mide ve diğer karın boşluğunda bulunan organları saran ve onları bir arada tutan zara periton. Zaten peri deyince bir yüzey olduğunu anlıyoruz. Organların etrafını sararak onları bir arada tutan zara periton diyoruz. Midedeki olay nedir? Besinlerin görülmesi, kokusunun alınması ve mideye yani yemek gideceği zaman mide öz suyu salgılar. Demek durup dururken değil de yiyecek gideceği zaman salgılar. Mide öz suyunun salgılanmasını gastrin hormonu sağlar. Gastrin hormonu. Ayrıca onuncu beyin, hatırlayın, vagus siniri var. O da mideyi uyarır. Salgı üretmesi için. Mide öz suyunda neler var? Mukus var. H C L var ve aynı zamanda sindirim enzimleri var. Mukus ne yapar? Kalın bir duvar örerek mide öz suyunun mideye zarar vermesini önler. Ve daha sonra göreceğiz. H C L pepsinojen enzimini aktive eder. Pepsin de proteinleri parçalar. Bunları ayrıca göreceğiz. Mideyi bir de M E B kitabından görün. İşte mide ağzı, kardiya, mide kapısı, pilor çıkış yeri ve ince bağırsağa bağlanıyor. Boyuna, enine ve çapraz kaslar var. Bu sayede karıştırma hareketi yapıyor. İşte midenin iç yüzeyinde mukoza tabakası var. Düz kaslar var ve altta da bağ doku şeklinde sıralanmış. Ve geliyoruz ince bağırsağa. Mideden sonra ince bağırsak. Evet, yaklaşık yedi buçuk metre uzunluğunda, üç santimetre çapında çok çok uzun bir boru şeklinde kıvrılarak karın bölgemizde durur. Bunun ilk yirmi beş santimetre kısmı duodenum, on iki parmak bağırsağıdır. En aktif bölge burasıdır. Sonra jejenum ve ileum şeklinde devam eder. İnce bağırsak dıştan içe doğru, dışta bağ doku var. Ortada yine düz kaslar var ve içte, iç yüzeyinde midede olduğu gibi mukoza tabakası var ve mukus salgılar. İnce bağırsağın iç duvarında parmaksı kıvrımlar var. Bunları unutma, önemli. Bunlara villus diyoruz. Villusların üzerinde de çok daha küçükleri mikrovilluslar yer alıyor. Bunlar ne yapıyor? Emilim yüzeyini çok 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 bakın üç yüz metre kareye kadar artırıyor. Bu sayede biz sindirilmiş besinleri rahat bir şekilde kana emiyoruz.
Evet, şu büyük olana villüs diyoruz. Villüs üzerinde küçük olan çıkıntılara da mikrovillüs diyoruz. İçlerinden kan damarlarını görüyorsunuz. İşte bu sayede emilim yüzeyi artmış oluyor. İnce bağırsaktaki karışıma midede kimus demiştik. Burada kilus diyoruz. Bütün sindirim olayları ince bağırsakta tamamlanır. Bütün besinlerin sindirimleri ince bağırsakta tamamlanır. Bunu ayrıca sindirim olayında anlatacağız. Evet, bir de M E P kitabından görün. İşte ince bağırsak kıvrım kıvrım bulunuyor. Bir tanesini şöyle öne çıkartmış ve işte katlanmalar var. Ee, bu villüs yapıları gözle görülebiliyor. Onun üzerindeki mikrovillüs yapıları gösterilmiş. Bu mikrovillusların, villusların içinde çok sayıda ne olmalı? Kan ve lenf damarları olmalı. Çünkü emilen besinler kan ve lenf yoluna geçecek. Ve geliyoruz kalın bağırsağa. Kalın bağırsak bu bir, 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 bir buçuk metrelik bir bölümdür. Karnımızda yukarıya doğru çıkar, yatay ve inen kol şeklindedir. Sırasıyla çıkan kol yatay ve inen kol şeklindedir. M E P kitabından bakacağız buna. Kalın bağırsağın son kısmına rektum deniyor. İnce bağırsakla birleştiği yere kör bağırsak diyoruz. İşte bu kör bağırsaktan parmaksı bir çıkıntı var, buna apendiks diyoruz. Bunun iltihaplanması da apandisit olarak isimlendiriliyor. Kalın bağırsakta kimyasal sindirim olmaz. Bunu unutmayacaksın, soru olarak gelir. Ne olur burada? Su ve elektrolitlerin yani minerallerin emilimi gerçekleşir. Burada B ve K vitamini üretimi olur diyorduk bağırsaklarda. Mutualist bakteriler, işte bunlar kalın bağırsakta yaşıyor. Kalın bağırsak yapısını bir de şu şekilde bakın. Bakın burada apendiks, ince bağırsakla kalın bağırsak birleşti, yukarıya çıktı, yatay, aşağıya indi ve rektumdan sonra anüsle dışarıya açılmış oldu. İşte kolon kanseri denen şey bu kalın bağırsakta gerçekleşen kanserlerdir. Şimdi kısaca bir yardımcı organlara bakacağız. İnce bağırsağın salgıladığı hormonlar var sindirim kanalını. Onu ayrıca ileride açıklayacağız. Çünkü o arada kaynıyor, unutuluyor. Şimdi yardımcı organ olarak şöyle pankreas ve karaciğeri bir tanıyalım. Şimdi pankreas sindirime nasıl yardımcı olur?
Evet, enzim ve bikarbonat salgılayarak. Enzim ve bikarbonat Wirsung kanalıyla bunu duodenuma, ince bağırsağın ilk kısmına gönderir. Enzimleri sindirim olayı için işte amilaz, tripsin, kimotripsin, lipaz ve nükleaz enzimlerini ince bağırsağa gönderir ve kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Bikarbonat iyonları da ince bağırsağı bazikleştirmek için, mideden asit içerik geliyor, bazikleştirmek için gönderir. Pankreası ve karaciğeri uyaran hormonlar var. Onları ayrıca anlatacağız. Şimdi karaciğere de bir bakalım. Karaciğer demek biraz da safra kesesi demek sindirim açısından. Karaciğer sindirim enzimi üretmez. Bu da seni şaşırtmak için sorulur. Neyi üretir? Safrayı üretir. Bunu safra kesesinde bir depolar. Daha sonra koledok kanalıyla duodenum ince bağırsağın ilk kısmına gönderir. Koledok ve Wirsung kanallarının döküldüğü yere Vater kabarcığı diyoruz. Safra ne yapar? Bunu tekrar tekrar söyleyeceğiz. Safra yağları fiziksel olarak parçalar. Evet, karaciğerin sindirime yardımı budur. Ve kanalları da şuradan görelim. Pankreastan Wirsung geldi. Safra kesesinden koledok geldi. Açıldıkları yer Vater kabarcığı. İşte duodenum ince bağırsağın ilk kısmı. Safranın ne işe yaradığını burada biraz açıyoruz. Safrada su, safra pigmentleri, safra tuzları, özellikle yağları sindiren, bikarbonat bazikleştiren ve kolesterol bulunur. Safra tuzları ne yapıyor? Yağları fiziksel olarak parçalıyor ve yüzeylerini artırıyor. Safra bir enzim değildir. Bunu karıştırma, sana sorulacak. Yalnız karaciğerin diğer görevleri de bir sorunun parçası olabiliyor. Burada bahsedilmiş, bunları da çok dikkatli öğreniyoruz. Karaciğerin diğer görevleri, yani sindirim dışında. Glikojen depolar, zaten duymuştuk. Kan şekeri ayarlanmasına görev alır. Glikojen depolayarak. Protein, yağ ve karbonhidrat metabolizması, bunların birbirine dönüştürülmesi vesaire. Adek vitaminlerini depolama, hatırla. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirir. Hidrojen peroksit gibi. Albümin ve globulin gibi kan proteinlerini üretir. Bunlar da kanın ozmotik basıncını ayarlar. Karaciğerin diğer görevlerine de bakıyoruz. Pıhtı proteinleri fibrinojeni üretir. Fibrinojen yaralanmada pıhtı oluşmasını sağlar ama damar içinde pıhtıyı önleyen heparin, onu da karaciğer üretir. Embriyo halindeyken kemikler gelişmemiş kan üretir.
Amonyağı üreye çevirir, zehirsizleştirme yapar. Yaşlanmış al yuvarları da parçalar. Bunların hepsi bir soru olarak karşımıza gelebilir. Şimdi diğer yardımcı organlardan da bahsederek ilk dersimizi burada bitirmiş olalım. Sindirim sistemi ile ilgili. Tükürük bezleri de yardımcı dedik. Dil altı, kulak altı ve çene altı olmak üzere üç çifttir ve bunlar kanallarla ağıza bağlanır. Tükürüğün pH'i yaklaşık altı yedi civarındadır. Yani aslında nötre yakın, biraz asit, asit tarafındadır. Tükürükte bulunan mukus aynı zamanda lokma oluşumu, yutmayı kolaylaştırır. Biraz önce söylemiştik. Tükürükte amilaz enzimi nişasta ve glikojene ilk darbeyi vurandır. Yani parçalanmalarını, kimyasal sindirimlerini başlatmış olur. Ama elbette ki sindirimlerin tamamlandığı yer ince bağırsak olacak. Şu anda ne yapmış olduk? Sindirim kanalını baştan sona kadar, baştan sona kadar yapısal olarak öğrenmiş olduk. Bir sonraki konumuz besinlerin sindirim yerleri. Biraz daha ayrıntılara gireceğiz. Enzimlerden, hormonlardan, hangi besinlerin nerede sindirilden, sindirildiğinden bahsetmiş olacağız. Evet, faydalandıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.